Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün AYDEDE Elektriğin kanalımıza oynatma listesinden yeni bir tane sürprizlik bir de oynatma listesi uğraştım. Bakın, Bahçeşehir Gölet Günlerinin haberlerinde bundan sonra Emil abi kazaları ihtiyaç duydukları zaman AYDEDE Elektriğin YouTube kanalımıza da kaydı edebileceğiz. Şuraya girdiğiniz zamanlarda şu burada görmüş olduğunuz gibi 6 adet Bahçeşehir Gölet günlerinden 6 adet ben buradan video indirdim gençler. Burada 6 adet, burada da kaza sonuçlarında bir de çekilmiş bir de videoları var. Burada da görmüş olduğunuz gibi beyler, Instagram'a gelip oradan oynatma listesinin şurada görmüş olduğunuz gibi açıklama linkinden buna tıkladığımız zamanlarda açıklamada bu şeklinde Instagram'da takip edeceğiniz için de Instagram'da takip edenlerini kişilerini takip edebilirler. Ve de daha sonra da açıklama linki verecek. Açıklama linki seni takip verecek. Bundan sonra AYDEDE Elektrik YouTube kanallarımızda da oynatma listesinde ile Bahçeşehir Gölet Günlerinin haberleri bir de 2023 yılında hangi videolarını indirebilirsek oradan Instagram'da o videolarını oynatma listesine direkt atacağız. Oradan göreceksiniz. Bu şeklinde görünecek yani. Bu şeklinde göründüğün zaman AYDEDE Elektriğin kanalımızda takip edildiğin zaman kaza olduğun zaman oradan Bahçeşehir Gölet Günlerinden bir de oynatma listesine girdiğimizde oradan direkt ne olduğunu, Bahçeşehir'de ne kazalar olacağını bizim kanalımızda da oradan gösterebilecek. Oradan takip edebilirler. Buradan takip edebilirsiniz. Daha sonra Tem'de otoyollar, bir de kaza durumlar, bir de yangın, bir de ölü tehlike, bir de daha sonra kaldırıma giden araba alakalı videolarımızdan buradan da şuradan gelip birisinden biri izleyip bir de 0 dakika 10 dakikada haberlerimizde de daha detayları daha çok video indireceğiz. Video indirmeye devam edeceğiz. Size de söz, ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda videolarımız da gelmektedir. Kanalımıza abone olmaktadır. Kanalımıza bir de like atıp bir de kanalımıza da bir de yorum atmaktadır. Bir de yorumlarda atılmaktadır. Bir de atılmalıdır diye de gerekmektedir. Bir de daha sonra kanalımıza direkt yorumlar atılması da gereken bir şey atılması gerekiyor. Bir de 76D, bir de Bahçeli Evler, Çeleri Evler, Taksim İETT seferimiz İETT şoförü yolu bırakıp onu kaydedildiydi. Onun videolarında paylaşıldı. Buradan izleyip makit şuradan geçilebilir, bir de makit geçilebilirsiniz. Şurada bir görmüş olduğunuz gibi yeni bir oynatma listemiz. Bahçeşehir Gölet Gönüllerinden. Öne daha çok detayları incelemek istiyorsanız buna tıklayıp buradan tıkladığımız zaman açıklama linkimizden bu şeklinde direkt gördüğünüz gibi açıklama linkinden okuyup oradan Instagram'a girip oradan yazıp verip oradan takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Daha çok videolarımızın gelmektedir. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi seyirler. İyi yolculuklar dileriz. Ne bay bay.